Sevgili 4. sınıflar, merhaba hepinize. Bugün 5. üniteye başlıyoruz. Ne mi öğreniyoruz? My day. Yani bir günümüzü nasıl anlatırız onu öğreneceğiz. O zaman kelimelerimize başlayalım mı? Hadi gelsin kelimelerimiz. İlk kelimemiz uyanmak. Wake up ya da get up. Yatmak. Go to bed. Yüz yıkamak. Wash face. Elleri yıkamak. Wash hands. Dişleri fırçalamak, brush teeth. Saç taramak, comb hair. Üzerimizi giymek, get dressed. Ve banyo yapmak, have a bath. Yazılışlarına bakalım çocuklar. Bu kelimeleri nasıl yazıyoruz? Get up ya da wake up. Go to bed. Wash face. Wash hands. Brush teeth. Comb hair. Get dressed ve have a bath. Peki ikinci grup kelimelerimize geçelim. Okula gitmek, go to school. Servise binmek, get on the school bus. Ödev yapmak, do homework. Arkadaşlarla buluşmak, meet friends. Kahvaltı yapmak, have breakfast. Öğle yemeği yemek, have lunch. Akşam yemeği yemek, have dinner. Ve televizyon izlemek, watch TV. Peki bu kelimelerin yazılışlarına bakalım. Go to school. Get on the school bus. Do homework. Meet friends. Have breakfast. Have lunch. Have dinner ve watch TV. Peki hazırsanız şimdi de kelimelerimizle ilgili oyunlar oynayalım. Hadi geçelim. Evet, ne yapıyoruz? Match, yani eşleştiriyoruz. Kelimemizi okuyalım ve hangi kelime olduğunu bulalım. Meet friends. Hangisi sizce? Bulabildiniz mi? Meet friends. Evet, tahminler alayım. Evet, arkadaşlarla buluşmaktı değil mi? Peki diğer bir kelimemiz? Have a bath. Have a bath. Bulabildik mi kelimeyi? Bakalım, have a bath. Neydi çocuklar? Banyo yapmaktı değil mi? Bravo. Peki bir sonraki. Get dressed. Get dressed. Hangisi çocuklar get dressed? Bulabildik mi? Evet, duyuyorum seslerinizi. Giyinmek diyenler kazandı. Tebrik ediyorum sizi. Evet, bir sonraki kelimemiz have lunch. Have lunch. Yemekle ilgili bir şeydi değil mi bu? Evet, öğle yemeğiydi. Peki, tebrik ediyorum sizi. O zaman hazır mıyız? Kelimelerimizi bildiğimize göre İngilizce konuşup cümleler kurabiliriz değil mi? Hadi o zaman. Çocuklar, sayfanın en tepesinde ben diye kendini gösteren bir kişi var. Öncelikle ben ne demekti onu duymak istiyorum sizden. Evet, ben I demekti. Evet, resimde gördüğümüz her şeyi ben yapıyorum şeklinde söyleyeceğiz. İlk resme bakalım. Ben ellerimi yıkarım diyeceğiz. Nasıl söyleyeceğiz? I wash my hands. Evet, ellerimi, wash my hands, my hands, benim ellerimi. Peki ikinci resme bakıyorsunuz. Dişlerimi fırçalarım diyeceğiz. Evet, ben fırçalarım. Yani I brush my teeth. My teeth. Benim dişlerimi. My kelimesini lütfen unutmayalım. Peki üçüncü resme bakıyoruz. Servise binerim diyeceğiz. Evet, kendimizden bahsediyoruz ve I, evet I diye başlıyoruz. Devamını duymak istiyorum. I get on the school bus. Peki bravo, çok iyisiniz. Peki dördüncü cümleye bakalım. Okula giderim diyelim. Hadi okula gitmek neydi? Go to school muydu acaba? Hadi o zaman. I go to school. Bravo çocuklar, çok rahat ve kolay bir şekilde yaptınız. Tebrik ediyorum. Ama ben şimdi sizden daha uzun, daha güzel cümleler kurmanızı istiyorum. Nasıl mı yapacağız? Bu yaptığımız rutinlerimizi günün hangi saatinde yaptığımızı ekleyeceğiz cümlelerimize bir de. Hadi o zaman günün o saatlerini sizinle bir öğrenelim. Evet, bu bir sabah resmi değil mi? Sabah ne demek? Hatırladınız mı? Öğretmenlerin sınıfa girince size good morning, iyi sabahlar, günaydın der. O zaman sabah morning. Evet, güneş tam tepeye çıkmış ve tam öğlen olmuş. Öğlen ne demekti? Noon. Hatırladık mı? Noon. Peki, güneş biraz daha ilerlemiş ve artık öğleden sonra olmuş. Öğleden sonraki derslerinizde öğretmenleriniz size good afternoon diye çok derdi değil mi? O zaman afternoon, öğleden sonra demek. Hatırladık mı? Peki güneş batıyor ve akşam olmuş. Akşam ne demekti? Evening. Evening, bravo. Evet, ay çıkmış, gece olmuş. Yani gece ne demekti? Night. Peki günün hangi saatinde neler yaptığımızı söylemeye hazırız o zaman. Hadi başlayalım. İlk resimde çocuklar sabah demiş değil mi? Morning. Sabahleyin yüzümü yıkarım şeklinde bir cümle kuracağız ama sabahın o saatinde yaptığımızı söylemek için in the morning şeklinde kullanacağız. In the morning. Peki afternoon'a bakalım. Yine aynı şekilde öğleden sonra o vakitte yaptığımızı söylemek için in the afternoon olarak kullanacağız ki bu kelimeyi. Ve akşamı da yine aynı şekilde in the evening şeklinde söyleyeceğiz. O zaman ilk resmimize bakalım. Sabahleyin yüzümü yıkarım diyeceğiz ama öncelikle hep ne yaptığımızı söyleyeceğiz. Türkçe düşünmek yok. Hep ne yaptığımızı. Evet, önce onu söyleyelim mi? I wash my face. Yüzümü yıkarım. Şimdi ne zaman yaptığımızı söyleyelim. I wash my face In the morning. Sabah yıkarım demiş oldum. Oldu mu? Peki ikiyi benden önce siz yapın o zaman. Hadi öncelikle ne yaptığımızı söylemekle başlıyoruz. Televizyon izlemek kelimesini hatırladık mı? Peki ipucu veriyorum. Watch TV. Hadi o zaman. I watch TV in the afternoon. Öğleden sonra yaptığımızı söyledik. Peki ödev yaparım diyelim akşamları. Evet, yine önce ne yaptığımızı söyleyeceğiz. Ödev yapmak kelimesini hemen aklınıza getirin. Ben yine ipucu vereyim mi size? Do homework. Hadi o zaman cümlenizi kurun. I do homework. Evet, şimdi zamanını söyleyelim. In the evening. I do homework in the evening. Bravo. Peki günün diğer saatlerinde söyleyelim mi? Hadi bir de onlara bakalım. Evet, bir öğle resmi var. Tam öğlen. Öğlen yemek yerim demek için, öğle saatinde olduğunu belirtmek için noon kelimesini at ile kullanacağım. At noon diyeceğim. Peki night'a bakalım. Gecenin o vaktinde olduğunu belirtmek için yine at night diyeceğim. Tamam, anlaştık mı? O zaman öğlen öğle yemeğimi yerim demek için yine önce ne yaptığımızı söylüyoruz. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. I have lunch at noon. Öğlen öğle yemeğimi yerim demiş olduk. Bravo. Hadi bunu siz yapıyorsunuz. Ben birazcık sessiz kalıyorum. Hadi bekliyorum. Önce ne yaptığınızı söyleyin lütfen. Evet, o zaman I go to bed at night. Benden önce söylediniz değil mi? Bravo. Aferin, çok iyi yaptınız. Peki çocuklar, bu konuyla alakalı biraz daha alıştırma yapalım ve daha iyi pekiştirelim. Olur mu? Haydi o zaman bir diğer sayfaya. Yes or no. Ne yapacağız? Cümlelerimizi okuyacağız. Doğru mu? Yanlış mı? Ona karar vereceğiz. Peki ilk cümlemize bakalım. I have lunch at night. At night neydi çocuklar? Geceydi değil mi? I have lunch at night. Gece öğle yemeği yerim. Oo, çok komik oldu değil mi? Tabii ki yanlış. Peki 2'ye bakalım. I go to school in the evening. In the evening ne zamandı çocuklar? Akşamdı değil mi? Akşam okula giderim. Olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Yanlış bir şey bu. Olamaz. Hayır diyoruz. Okay. 3. 3 numaraya bakıyoruz. I comb my hair in the morning. In the morning sabahtı değil mi? Sabah saçımı tararım. Tabii ki tararım. Sabah uyanınca temiz bir çocuğum. Saçımı tararım, yüzümü yıkarım tabii ki. Ve doğru. 4. 4'e bakalım. I go to bed at night. Gece yatarım. Tabii ki yatarım ve doğru.
Son sorumuz. I get up in the afternoon. Ne? Öğleden sonra uyanır mıyım? Tabii ki de öyle değil. Sabah uyanırım. Bu da yanlış. Bravo çocuklar. Tebrik ediyorum size. Ve size güzel bir şey söyleyeyim mi? Bu videonun ilk bölümünü bitirmiş bulunuyoruz. Peki diğer bölümünü benim ikinci videomdan takip edip öğrenebilirsiniz. O zaman şimdi sizinle vedalaşma vakti. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye. See you.